Kanalımdan selamlar. Geçenlerde yapmış olduğum videomuzda günlük yumurtadan ana arı üretmiştik. Analarımızın çıkımı tamamlandı. on dördüncü gün etti. Bugün kontrollerimizi yapalım dedik. Havada rüzgarlı biraz. Ama gene de ben bir kontrol edeceğim, merak ettim. Evet. Şöyle vermiş olduğumuz memelerimiz burada. Yüksükten çıkımı gerçekleştirmiş. Görüldüğü gibi. Günlük yumurtadan yapmıştık. Şimdi çıtalarımızı kontrol edelim. Evet, anamız burada. Şöyle net bir şekilde göstereceğim ben size. Burada geziniyor. Daha yeni çıkmış. Evet, şu parmağımın ucundaki. Şöyle açalım. Şu anda anayı besliyorlar. Anamız şurada. Evet. Gördüğünüz gibi minik bir ana. Da çiftleşmemiş. Kendini saklıyor. Evet. Şöyle daha net göstereceğim şimdi. Evet, hava rüzgarlı uçabilir. Şöyle gene kovanın içine doğru tutayım. Evet, bu yaklaşık beş altı gün sonra çiftleşip gelip kovana hükmetmeye başlayacak. Kovanda yumurta atımını gerçekleştirdikten sonra biz bunu kafeslere alarak normal büyük kovanlarımıza dağıtacağız. Ana arıların içinde on altı gün bekleyip beslendikten sonra, olgunlaştıktan sonra çıkım yaptığı yüksük dediğimiz bu arkadaşlar. Aynı şekilde çıkımı gerçekleşen başka bir kovana geçelim şimdi. Evet, kovanımızı açalım.
Evet. Bunda da gördüğünüz gibi çıkmış. Evet, fakat yandaki yanda bir tane daha varmış. Ee, çıkım yapan arı e, yandaki yüksüğü kemirerek e, rakip ana arıyı imha etmiş. Evet. Şöyle şimdi buradaki ana arıyı izleyelim. Evet, ana arımız şu parmağımın ucunda. Evet. Evet, bundan da şu, bu şekilde bir ana çıkmış. Evet, gözüküyor. Daha çiftleşmemiş arımız. Çiftleşme uçuna çıkıp yumurta atımı için tekrar kovana dönecektir. Tabii ki biz bunların yumurtalarının kapalıya dönmeyene kadar kullanmıyoruz. Kapalıya döndükten sonra yumurtaları analarımızı kekli kutulara bırakarak, kendi yaptığımız kafeslere bırakarak e, aralığımızdaki kovanlarımıza kabullendiriyoruz. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.